Bir videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mükemmel evler yapmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi en son şehir kurmaya çalışıyordum. Benim iki üç tane şehrim var. Bu e, buraya da yani yeni yeni yüklediğim Minecraft'taki şey yapacağım. O, kendime çok fa- fazla kastım. Nedir eşyalar yaptım. Bunu yaratıcı moddan almadım. E, kendim kasarak yaptım. E, bunu, bunu da mesela diyelim birazcık acıktık arkadaşlar. Bu arada daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hemen ekranımızı düzeltelim arkadaşlar. Evet, ekranımızı düzelttik. <clears throat> En son şöyle şeyler yapmışım. Yani oksijen lazım bize, o yüzden buraya su yaptım. Bu arada önemli eşyalarımı koyacağım. Güvenli bir yer. Bu arada daha çok güvenli yapacağım. Böyle. Burada, burada şehrin paraları. Şu neydi? Burada Allah. Burada şeyler var işte. Bir şey aklıma geldi arkadaşlar. Bakın hatta o kadar geliştirdim kendimi. Burada burada biraz daha set var. Burada da e, mavi kutularda full elmas dolu. Bur- Burada ne var diyorsanız burada da iksirler var. Önemlidir. Önemli. Evet. Arkadaşlar eğer hiç önemli değil, kötü şey diyorsanız şimdi bakın benim şehrime bir at geldi. Allah, yanlışlıkla üzerine çıktık. Bakın atı fırlattım. Hemen uzaklaşalım oradan. Arkadaşlar yanlışlıkla kendim bana da geldi ama kendime atmadım. Hmm. Arkadaşlar iyileşmiyorum, iyileşemiyorum. Eee... Tamam, gitti. Otomatik ben canım doluyordu zaten. Ben, ben nasıl ben nasıl? Evet, şimdi birazcık odun kazıp yukarı çıkacağım. Bu arada şu Türk bayrağının hakkını vermek lazım. Çok iyi, çok iyi. Şimdi bir tane şey deneyeceğim. Odun toplayıp yukarıdan atlayıp altıma su koymaya çalışacağım. <clears throat> Bunu şuradayken yaptım. Ama orası birazcık alçak olduğu için birazcık daha yukarıya yapacağım. Yani çok blokumuz olması gerek. Elmas bloklarla yapmak isterdim ama şehrin parası var. Daha şehri kuramadım. Ee, eğer bakın şehrimi kurduğumda böyle çok kişi geldiğinde çok kişi geldiğinde eğer alabilirsem size de şehrime katacağım.
Bir gün hatta bir tane arkadaşımı da atacağım, katacağım. Kuzenlerimin birkaç tanesini de katacağım. Evet, hemen şunları çevirelim. Bunu yapalım. Allah yanlışlıkla attık. Hemen. Hemen şöyle gel. Tamam, bu kadar yüksek çıkıyoruz. Hemen yukarıya doğru çıkmaya başlayalım. Bu arada bundan sonraki video, bundan sonraki videomda kom, e, komut videoları falan atacağım. Yani me mesela e, komut çevrendeki hayvanları nasıl öldürürsün? Nasıl hayatta kalma moduna nasıl bir eşya nasıl eşya alırsın yaratıcı moda geçmeden, onları göstereceğim. Şimdi önce şunu bir yapalım. Ee, önceki videomda yapamamıştım herhalde. Ee, onu yaptım mı hatırlamıyorum ama bu videoyu yaptım mı hatırlamıyorum ama e, ama ben yine de daha çok video atacağım. Artık e, bu bazı oyunlarda ekranımı açmayacağım. Böyle bazı ekranımı açamayacağım. Hemen yukarı çıkalım. Hemen bir kova su alalım. Atladık atladık atladık. Ah arkadaşlar ağaca düştüm. Arkadaşlar bu arada bu videoyu benim bir tane kuzenim var Yavuz diye. O izliyorsa burayı çok iyi hatırlar. Biz onunla çok eskiden bir yapı kapışması yapmıştık. Hatırlıyorsa o ev yapmıştı. Ben ondan baktım diye. Ee, o geldi. Benim evimi yok etti, göstereyim. Burada ev vardı. Evimi yok etti. Ben de e, onun evini patlattım. Ama arkadaşlar bu eski, yani burada gelecekteki şey. Onu onu yapmadım. Oraya bir şekilde ne yapıp ne edip ışınlandım, çok çalışıyor. Tamam. Az önce bir bak gibi bir şey oldu. Az önce T N T elimdeydi ama. Evet tamam. T N T elimdeydi ama gözükmedi. Bir tane daha diyeceğim. Arkadaşlar bir tane bakın. Karşınıza şöyle zombi mi çıktı? Böyle daha çok zombi var. Sizi öldürmeye çalışıyor. Elin, elinizde hiçbir şey yok. Sadece de komut girmeye çalışıyorsunuz. Ben şunu biliyorum komutu ama bakın ona bakarak şekilde birazcık uzaklaşın. Ve sonra hemen şu komutu gireceksiniz. Bakın kill ben, kill bir dakika arkadaşlar. Ben komutu size göstereyim. Böyle şey yapacağım. Bakın.
Bu bunu böyle, böyle yapıp buraya kill ya şunu yazıyorsunuz. Bakalım bakalım. Ya bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ya da şunu e, şunu hani üç tane şey var. Bir de şu var. Kill G. Bir de bu var. Bir tane daha var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Kill. Mesela siz buraya e, kill geldi. E, mesela kill iki tane L yapıyorsunuz. Buraya da G. İki tane kill yapıyorsunuz. Ve çevrenizdeki yaratıkların birkaç tanesi ölmesi gerekiyor. Bakın şimdi bir iki tane L koyacak mısınız? Ben onu unuttum arkadaşlar. Heh, kill. Bu arada mesela e, zombi yazalım. Kill. Mantıklı yazdık. Bakın tüm varlıklar öldü. Ben niye öldüm? Bunu anlayamadım. Bir tane daha yapalım. Bakalım. Ben niye öldüm arkadaşlar? Bakın böyle kendimi banlayabiliyorum. Şimdi de şu komutu gireceğim. Kill. Arkadaşlar. Tüm varlıklar ölüyor ama ben niye ölüyorum? Anlayamadım. Bakın kaç kaç tane hayvan öldü. Ama yine de yeniden doğuyorlar. Ama siz de yanında doğuyorsunuz. Heh, vurdum. Gel lan buraya. Bu geceler burada niye öldüm? Hemen ha, havayı gündüz yapalım. Enderman'in gözüne bakıyorum. Gel gel gel. Nerede neredesin lan? Neredesin? Gel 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 gel. Gel bekle dur. Ben senin ilacını biliyorum. Bekle sen. Sen bekle dur, anlatacağım. Nerede nerede? Gel. Bunu vuracağım. Nerede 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 nerede? Kaç. Ay, vurdum vurdum. Kumda giremem şu an. Aha. Ender incisi düştü. Bir daha herkesi öldüreceğim. Ama çok kişi var arkadaşlar. Ha, dur bir kez adıma gireceğim.
Bakın böyle kendimi ölüyor muyum? Evet. Kendinizi öldürmek istiyorsanız mesela ee, bir tane mesela siz yarışma yapıyorsunuz. Arkadaşlarınız sizi öldürmeye çalışıyor. Ee, ay, ay, siz siz kendinizi öldürmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlarınız da sizi yaratıcı modda kurtarmaya çalışıyor. Hemen e, az önceki şeye girin. Herkesi öldürelim önce bir. İki tane de vardı. Kill G yaptık. Kimse ölmedi ama yine de bir şey olmaz. <clears throat> Tavuğun içinden mi geçtim ben az önce? Arkadaşlar şu an konumuz bu değil. Konumuz ev yapmak. Bunlar nereden geldi? Fırlat şunlara. Allah. Hemen şuraya en öncesiyle gideyim. Ne öncesini yanlış yere attım, pardon. Evet arkadaşlar bloğumuz yokmuş. Ben yeni fark ettim bunu. O yüzden neyle yapacağımı da bilmiyorum. E, çünkü bu sunucuyu da yeni açtım. Ben benim aklıma elmasları toplayıp elmastan bir ev yapmak geldi. Ağaçlar var, onlar da çok az var. Karışık kuruşuk ev yaparım. O yüzden alalım birazcık. Şu boş eşyaları şuraya bırak. Tabii e, ben envanterimde varmış zaten de. Ben şuraya sadece de boş eşyaları koyacağım. Kapatalım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir adet şalkır. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Bunların hepsiyle arkadaşlar e, blok yapacağız. Elmas yok. Ama bu kadar da bilmiyorum. Burada kalsın. Hemen koşup odun toplamamız gerek. Koş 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 koş. Yani T P'lenirdim de. Ama komut şeylerini sonradan yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan geldi. Komut bloğu diyorum. Çalışma masamız. Blok. Elmas blok.
Hı. yetmiş bir tane yapabiliyoruz arkadaşlar. Hop, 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 hop. Ne kadar geliyorsa o kadar yapacağım. Çok daha ya, çok fazla gelmesi gerek yani. E daha var. Bunlarla da yapalım. Başka yapalım yok. Bunları yapacağım. Eğer daha yetemezse yapı yaparım. Bu arada daha çok bu tarz videoları gelmek istiyorsanız abone olun. Bunu sürekli söylüyorum. Çünkü çok az abonemiz var. Ee, eğer eğer yüz aboneye ulaşırsam size e, e, sizlerle birlikte el hareketi komodunu deneyeceğiz. Ama el hareketi yapma komodunu deneyeceğiz. Yıldırım çaktırma falan. Kevin'in kılıcının özellikleri. Bu ne lan? Bunlar neden kırınca içlerinden bu çıkıyor? Bak. Aa, siz büyüdüğünüzde bana beni öldürecek misiniz? Tek attım. Daha neden işlerinden çıkıyor? Bir de şöyle bir kazayım. Bak yürü git bak, kazmayla dalarım sana bak. Lan. Daha kırmadım. Kendi kendine bak. Yok, bunlar kırabiliyor mu? Bunlar kendi kendine çıkıyor. Ya bak kazmayla öldürünce arkadaşlar. Ah. Aa, çıldıracağım. Gebermiyordu. Ya siz, siz hak ettiniz bunu. Gelin buraya. Kill. Ay yanlış oldu. Beklesin onlar arkadaşlar. Ya ben, ben niye ölüyorum ya? <clears throat> Kendi girdiğim komutlarla ben ölüyorum. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Bugünlük ev yapamadım ama kanalım e, yirmi takipçi çıkarsa size Minecraft'taki yani benim de yaptığım en özel komutları göstereceğim arkadaşlar. Bu, bu ağaçları da buradan kaldırmayı düşünüyorum. Çünkü çok rezil gözüküyor. Sizce değil mi? Param yani ağaçta sıkıntı yok ama şu şeyler çok kötü gözüküyor. Neyse.
Neyse arkadaşlar, hemen ekranımızı düzeltelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. E, ekranın sağda ve solunda çıkan iki tane video e, tıkla istediğiniz videoyu izleyin. E, ben e, soldaki videoya geliyorum. Sizi, or sizi orada bekliyorum. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.